Ahmet Polat. Yani yirmi yıldan fazladır yapıyoruz. Yani Şanlıurfalıların serpme kahvaltıya ilgisi normal ama genellikle işte kızartma çeşitlerini tercih ederler bizim Urfalılar. Dışarıdan gelenler genellikle yöresel kahvaltılarımızı tercih ediyorlar. Elimizden geldiği kadar yöresel ürünler sunmaya çalışıyoruz. Fabrikasyon ürünler sunmuyoruz gelen misafirlerimize. Yani bu konuda da geri dönüşlerimiz gayet güzel. Yani bizim Urfalılar genellikle kızartma çeşitlerini tercih ediyor. Şehir dışından gelen misafirlerimiz örnek e, daha çok yöresel ürünlere rağbet gösteriyor. Tabii bizim için zaten peynir, biliyorsunuz Urfa peyniri, patlıcan, biber yöresel olarak geçiyor. Yani alışılmış bir şey ama şehir dışından gelenler için bunlar pek fazla yemediği için daha güzel geri dönüşler alıyoruz. Yani serpme kahvaltımızda yirmi çeşitten fazla ürünümüz var. Ee, Kars'tan getirdiğimiz peynir çeşitlerimiz var. Ee, Gemlik'ten getirdiğimiz organik zeytin çeşitlerimiz var. Patlıcan, biber, domates, patates çeşitlerimiz var. Börek çeşitlerimiz var. Ondan sonra tahin pekmezimiz var. Reçel çeşitlerimiz var. Yani çeşit olarak bolca çeşidimiz var. Serpme kahvaltı iki yüz liradan veriyoruz. Yani şu an piyasadaki en ucuz kahvaltıyı biz veriyoruz. O da zaten ekonomik nedenlerden millet rahatlıkla kahvaltısını yapabilsin diye. Geçen yıla oranla hiçbir fiyat artışı yapmadık. Ee, hem rekabet olsun o açıdan hem de zaten ekonomik koşullar sebebiyle karı minimalize tutuyoruz. Millet gelip rahat rahat kahvaltısını yapsın diye. Yani ürünlerde e, artış olursa mecburiyetten yapmayı düşünüyoruz. Ama şu an için aklımızda böyle bir şey yok. Elimizdeki stoklarımızda olduğu için yani onlara şu an zam gelmiş olsa bile biz elimizdeki ürünleri yeniden aldığımız fiyat sebebiyle şu anki aynı fiyattan vermeye devam ediyoruz. Burada en çok tercih edilen genellikle Urfa peyniri. Urfa peynirimizi çok tercih ediyorlar. Ee, bir de Siverek peyniri var. Onu çok tercih ediyorlar. Bir de kızartma çeşitleri. Şu an insan evde kahvaltı yapsa aynı fiyata denk geliyor. Biz burada zaten kendimiz o hizmeti veriyoruz. Ee, çayı sınırsız veriyoruz. Yani dışarıdan gelen misafirlerimizi bekliyoruz.